Şu an başladı.
Oldu mu? Başlayalım.
Murat abi yanıma gelir misin?
Ya dur sesini açalım.
Tek başıma tek başıma mı twerk yapacağım ben burada?
Ha, başladınız mı?
üç, iki, bir.
Bildirim gelmedi bana.
bir.
Evet arkadaşlar. Bugün okul yok arkadaşlar. Bugün de oyun oynuyoruz. Böyle bir saçma.
Nasıl bir Bu nasıl bir yayın girişi?
Alena work, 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 work.
Ya tiplere bak
Alena work, work,
Hadi
ya.
work, work, work.
moderatörlüğün de ben de siz oyununuza bakın.
Evet, patron.
Vay.
Buyurun.
Restoranın ismini koyar mısınız?
Koyalım efendim.
Patron, ben işe
Şöyle.
Baba meleğim.
başlamadan zam istiyorum.
Bak Tamer abi geldi. Nasılsın?
Dındırı dındır.
Ben sipariş vereyim mi
Sen chat'i görüyor musun?
Fa- Fahrettin abi
patron?
Bir dakika.
bugün misafir çocuğu gibi ufak koltukta oturuyor.
Efozon hoş geldin. Ben...
Melek yayına el koydu artık.
Önce pembe yaptım.
Kayyum
Evet.
Evet.
atandı FAMELTV kanalına.
Sabahtan beri böyleyiz. Hadi baş... Dur daha başlamayacağız.
Patron.
yirmi üç Nisan geldiği için koltuğumu devrettim.
Şey yapalım. Evet.
Patron sipariş verdim.
Benim sesim geliyor mu yayına acaba?
Malları indir Emir.
İyi yaptın, aferin.
Yürü. Yürü mal indir.
Hadi.
Dur ben de geleyim. Uzun sürüyor.
Murat abi.
Mahmut ya.
Hello.
O gelene kadar.
Bu çaya mı gitti yine?
Neredesin?
Hadi bakalım. Hadi bol şans.
Tır geliyor Emir'im. Malları taşıyın içeriye.
Ha şey yazmış. Chat'e yazmaya gitmiş.
Ben bir çay yapıp geliyorum kendime.
Bak bak çakal yine kaçtı ha.
Ya o adam işini biliyor ya.
Malları duyunca hemen kaçtı ya.
Ya yemin edeyim ya.
Belli.
Ay bak yine tane tane aldık.
Bende bende sırt var, fıtık var da siz yaparsanız.
Oradan da alabilirsin.
Nasıl şey tam yığın olarak?
Getir bu masanın üstüne koy Emir. Koy.
Tamam. Buldum.
Evet. Ben de etleri dolaba atayım bari.
Para. Tane.
Nereye bırakıyoruz bunları?
Bence oraya şeyleri koy, kağıtları.
Şuraya bırak Emir.
Nereye?
Hallederiz.
Oraya.
Evet, üstüne tıkla.
Bu işletme de çok yavaş canım.
Ben şunu alıyorum.
Sensin yavaş. Sensin yavaş. Arkadaşlar burger yiyecekseniz Melek Hanım'ın burgerlerinden tavsiye ederiz.
Evet, menü so- chatten menüyü soruyorlar. Menümüzde ne var?
Vallahi hiç bilmiyorum biliyor musun?
Burgerimiz var şu an. Sadece burger var.
Aa, bu nasıl işletme ya?
Çıkınız, çıkınız.
Daha menüsünü bilmiyor.
Chicken'ız. Chicken'ımız da varmış galiba, öyle bir şey dedi.
Yok yani çekilin.
Ha, ben anlamam. Ah. Emir kasaya geç.
Ama
Ha, bak sen de haberi var bağırıyor bak ha.
kim kim müdür?
Ben
Ben.
Aha.
Aha.
Ya şeyin, dükkanın adı Angels Food.
Sizin
olabilir.
tamam, sen sahibisin o zaman, Sinan abin müdürün. Sen karışma hiçbir işe, bırak yapsınlar.
İyi tamam.
Olmaz.
Aa öyle olur mu?
Ee, Murat abi garsona geç.
E Sinan abin onu yapıyor yarım saattir.
Ee, Melek etleri pişir. Hadi çalışın ya.
Tamam.
Ya çok
Hadi.
Tabii tabii.
yoruldum.
Bak gene kaçtı.
Şuraya bırakıyorum.
Etlerinizi koydum buraya.
Adam çok seri kaçıyor
Pişirin şunu.
Sağ ol ya.
ya işten.
Hadi çalışın ya.
E bu kasa nasıl çalışıyor?
Ne?
Kasa nasıl çalışıyor?
Daha müşteri gelmedi. Bekle gelsin. O zaman açacağız.
Pro olduğum için altı tane koydum. Kesin yanacak.
Professional.
Ne oluyor?
Sen çok koydun galiba.
Olsun.
Yanacak.
Bir şey olmaz.
O G D B'm. Çok teşekkür ederim. Selam prenses, iyi yayınlar demişler. Bak Melek Hanım.
Merhabalar. Şu an bakamıyorum.
Kesene bereket.
Etlerim yanıyor.
Melek Hanım da işte etleri yakıyor, bize bahane buluyor.
Oo, G D B kesene bereket.
Murat abi sen sa- sandviç hazırlamaya geçer misin?
Bulaşıkçı Sinan ya.
Hayır değilim. Evet, dükkanı açıyorum. Açtım.
Çok erken açıyorsunuz bence.
Ona kung fu eğitimi vermek için bulaşıkları
Ne?
Dört kişiyiz ya.
kullanıyoruz da cilala parlat.
Çok erken açıyorsunuz dükkanı.
Etler yanacak ha, dikkatiniz olsun.
Dört kişiyiz ya.
Yanmaz, yanmaz.
Murat abi kaytarma bak ha. Git sandviç hazırlamaya. Ya da gel biz işimizi yapalım önce.
Tamam.
Double. Double. Melek Hanım bizi izle, izlemeyin ya da.
<laughs> Double.
Na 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 na.
İsmi Double mı oldu?
Sinan mı?
İzleyemem şu an.
Tamer abi ben bulaşıkçı olacak adam mıyım ya? Sen bunu bana yakıştırdın mı?
Evet.
Bak Emir'im geliyor.
Evet.
Geç kasana.
Bir dükkan müşteri geliyor.
Geldim.
Kağıtları hazırlasanıza.
Geç kasana. Şimdi o sana sipariş verecek.
Mutfakta sen varsın.
Kasaya tıkla.
Ha doğru. Pardon.
Al fişini.
Tıkladım.
Şeye koy.
Aldım.
Tepsiye koy. Murat abi sen hazırlama bölümündeydin.
Yo.
Bakayım. Double hamburger istiyor.
Tamam veriyorum.
Onu daha koyayım.
Tamam, sen et baş etleri pişir o zaman.
Buyurunuz.
Ama çok et pişirince de şimdi ziyan olmasın. Biraz biraz su koyarım.
Sen hem et pişir hem hazırla.
Tamam.
Sen de sipariş al. Bakayım.
Burada
Sen gel buraya. Sen garsonsun. Ben de müşteri çekeceğim.
Nasıl çekeceksin?
Pazarlama stratejisi gizlidir. Na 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 na. Telif yememe.
hamburger.
Ha, tamam, hamburger var zaten bir tek.
Mel Melek Hanım.
<laughs> Yani
Korkmayın, sadece hamburger var.
Kaç etli? Kaç etli?
Max iki.
şeyden dolayı double hamburger falan da istiyorlar ya, onun için söylüyorum.
E peki double cheeseburger isterse iki peynir mi
Seni biraz sinirli gördüm ama.
Moralim
koyacaksınız, tek
Onlar ne yapıyor orada?
bozuk.
peynir mi?
Ne?
Onlar ne yapıyor orada?
Bileyim öyle işte bir şeyler yapıyor.
Murat abi. Gelir misin? Murat abi. Şarkıyı da söyle. Na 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 na. Bak nasıl çektik.
<laughs>
İkimiz bir nasıl çektik.
Double hamburger.
Başkan et bitti.
Et mi bitti? Et pişiyor şu an.
Ya dur. Anca.
Müşteri her zaman haklıdır.
E, müdür de haklı.
Yani.
Bu müdür de bizi çok şey yaptı ya.
Yani.
Çalışın lan.
Şşş, sen hayırdır çalışın lan filan. Bak keserim burada eğilmeyi. Onu söylemiyorum.
Ay korktum.
Müşteriyi getirtmem ha.
Zor mod, zor modda oynuyorsunuz bu arada.
Ne?
Ya zor bize yer mi ya?
E ondan böyleyiz zaten.
Hello.
beş saattir et pişiriyorum.
Normal hamburger.
Hemen geliyor. Buyurunuz. Şşş, sen, seni çok isyankar gördüm.
Birisi daha bence et yapmalı.
Yo sen yapacaksın. E, abla sen ızgarada üstüne mi yattın? Kapkara olmuşsun.
Hı.
Abla bize zam ne mi yapacaksın?
Irkçılık yaparsan yapmam.
Eee <laughs> sarı dolar yemeyiz inşallah.
<laughs> Ben ondan kaçtım.
Kaçtı. Siz nasıl bir işletmesiniz ya?
Öyle bir
Gayet de güzeliz.
Hamburger.
hissettiyiz. Emir sen de hamburger aşağı hamburger yukarı birazcık bir pola, mola yapacağız ya.
Hamburger tabii, pizzacı değiliz.
Ama bu müdür de bize hep laf söylüyor ya.
Adanacı lazım, Adanacı.
Tamer abi.
Pardon.
Tamer abi sen bir hamburger alsana.
Aha! Melek.
Ah Allah. Ne oldu?
Sanki etler bir tık yanmış ya.
Evet, evet.
Ya abartmayın.
E, abartmayın mı?
Abartma mı?
yüz on beş be abla.
Hayır, Meleğin şive gitti de kayıyor biliyor musun?
yüz on yedi, yüz on altı. Abla bunu müşteriye
Bunları
Aleykümselam Murat.
nasıl vereceğiz ya?
şeye verin.
Tamam.
Pişik, pişmiş sevenlere.
Kendiniz yapın.
Aa, Melek iş
Ben
Pişmiş sevenlere verin.
hayatına atılmadan jargonu öğrendi.
Sen yapacaksın ablam. Murat abi bunları çöpe atman lazım.
kağıt koymuyorsunuz buralara da.
Bak şurada çöp var. Buraya at, öyle koy.
Murat abi çalışıyor. Sinan sen yapsana ya.
Şuraya çöp at.
Biraz da sen çalış.
Ben koyamıyorum.
Oo.
Murat nerede? Murat'ın sesi çıkmıyor.
Murat abiyi bilmiyorum ya.
O sessiz oynuyor ya. Çay içe içe, çiğdem ye ye.
Ee, kesin.
Bu arada hamburger
Hayır ya.
Ay.
isteyenler elli lira ka- e, karşılığında hamburger veririz.
Yok ben de
Yaparsanız da şuraya koydum.
Çöp orada zaten.
Ay neyse olsun.
Ablam.
Hadi çalış çalış. Hamburger hamburger.
Ya müdür diye de her işi bize mi yaptıracaksın sen ya?
Ama bilmiyordum.
Bilmiyorum, ayağını bizi çalıştırıyor işte.
Dört numaraya sipariş.
Evet.
Emir biraz tıkla sen ne yapalım?
Hadi iki tane.
Gel şuraya ya. Seninki daha güzelmiş benden.
Geldim.
Gel buraya. Gel gel gel. Ar- arkanı kapıya dön.
Sipariş yok mu hiç?
Melek yanlışlıkla kamerayı oraya çevirirse
üç, iki, bir. Na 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 na. Na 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 na.
Fahrettin abi kanala veda edecek.
Na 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 na. Aha geldi Emir. Kasaya geç Emir. Emir kasaya geç.
Koşuyorum.
Koş. Koş Emir. Emir koş.
Ee,
Koş. Emir duvara girdin Emir.
Bu sefer böyle çevireceğim çünkü.
Sağ olasın Kubilay'ım.
Bak yüz, hepsini yüz yapacaksın şimdi hepsini.
Manifesting.
Bu zor mu Sinan?
Allah.
Zor.
Yedi yedi yedi.
Of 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 of.
Evet.
He. Gel Emir. Murat abi sen de gel.
Oh mis gibi.
Üçlü yapacağız bu sefer.
Mis gibi kömür.
Emir gel. Emir gel. Soluma geç Emir.
Gayet güzel.
Emir soluma geç. üç, iki, bir. Na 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 na.
Bunu şöyle çekeyim de chat'i göreyim.
Ah geldi geldi hemen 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 hemen.
Aleykümselam Burak, hoş geldin.
Sizi...
Kubilay hoş geldin.
Koydum hiç uğraş.
Ha.
Hadi al sipariş Emir.
Tamam Kubilay'ım, kendine dikkat et, görüşürüz.
Görüşürüz kral.
Tuvaletleri kim temizliyor arkadaşlar?
Arkadaşlar. Kimse gelmiyor mu?
Tek burger var. Tek burger var. Melek Hanım. Tek etli.
Fişi niye koymadın sen? Pardon.
Melek Hanım kör mü oldunuz? Bize bağırıyor ya.
Melek Hanım kızgın şu an.
Melek Hanım daha on altı otuz altı, daha bir sürü müşteri gelir ama etlerimiz çok harcanıyor gibi.
Peki siz
Siz
Biraz geç
yapın.
bence bu, bu dükkan batar.
hazırlanıyor sanki ya.
Bana da öyle geldi abi.
Ya batmayacak.
İyi akşamlar. Ogi Bugi hoş geldin. İyi akşamlar.
Bugi bugi hoş geldin, iyi akşamlar.
Hamburger.
Ogi hoş geldin.
Hamburger.
Melek Hanım ilgileniyor.
Durun bir.
Müşteri
Mutfak
Duruyoruz Melek Hanım.
bekliyor.
bende.
Evet.
Abi bütün etleri önceden piş... Aha hamburger ekmeğini koymadın onun Melek.
Ne? Şaka.
Eti kapattım verdim bak koyduğun orada.
Haydi. üç, altı.
Ama ha.
Hiç olmaz. Şurada bir tane
Eksi yedik.
Burger ekmekleri doğru sırada değil.
vardı.
Bu aşçı yanlış çalışıyor.
Ekmeği geri alın.
Susun.
<laughs>
Çaktırmayın.
Aldım aldım Kubilay.
Soğan.
Hepsini yazdım. Sağ ol, ellerine sağlık.
Abi gitmeden hani.
Merhabalar.
<clears throat> Melek Hanım, özel bir şey konuşabilir miyiz?
Double hamburger. Double hamburger.
Terfi isteyecek, zam isteyecek Melek kaç.
Şimdi ben sürekli eğil kalk eğil kalk yaptığım için belim ağrıyor da.
Eğilme.
Ama müşteri aması böyle.
<laughs> Vallahi iş jargonu öğrendi.
Yani
İş jargonunu öğrendi. Eğilme.
Para.
Dokuz numara da yandı.
Et var orada bir sürü.
Kış.
Burada var. Dolapta bak.
çok fazla pişmiş diye şikayet alıyorsunuz.
Öf ya. Bir şey olmaz. Ne güzel işte. Çiğ değil en azından. Ona şükredin siz. Çiğ de verebilirdim.
Melek sana öyle gelse yer misin?
Aa,
Yemem.
aa, patrona
Ama
<laughs>
bak.
ben ama ben çok pişmiş seviyorum zaten.
Ama adamlar öyle sevmiyor.
Bana ne, burası böyle bir yer.
Görüşürüz Kubilay.
Ya kusura bakma, biri, biri içeri girdi bir anda.
Melek müdür öyle istedi, bitmiştir.
Murat Bey, siparişi alınız.
Böyle bir kalmış. Aa, seviye atladık. Bak yanık etlerimle size seviye atlattım işte.
Helal olsun.
Tamam. Yapıyor bu sporu.
Yalnız bence fazla pişirmeyelim mi?
Böyle kadın bir alkış.
Çünkü sonra çöp olmasın.
Bence bu kadar yeter. Gün, gün bitiyor.
Saat yedi olmuş.
Evet.
Aa, hiç çöp olmaz.
Bence o, o ızgaradakiler sonrasında atmayalım.
Tamam peki.
Ben onları dolaba atıyorum.
Evet, onları da yakacak şimdi.
At.
<laughs>
O gibi diyor ki paket servisiniz varsa Marmaris'e iki tane menü al, yollar mısınız diyor.
Murat Bey siparişi götürür müsünüz? Murat Bey siparişi götürür müsünüz?
Yollarız.
Ay ay ay. Kutula. Arkadaşlar çok
Ha yandı, vallahi
Elinle mi
stresli bir oyun.
yandı.
çeviriyorsun?
Yeni skill açıldı.
Marmaris'e iki tane.
Elimle çevirebiliyorum.
Ee, Marmaris'e helikopterle götürüyoruz. Biraz tuzlu oluyor.
Ya.
Müdürüm.
Ne oldu?
Ee, Marmaris'e sipariş var da bana bir helikopter alabilir misiniz?
Hello. Tabii canım, tabii hemen.
Benim ehliyetim var.
Ha ikinci, iki seviyeyiz ya.
Plan,
Hemen alırız.
planörle bırakabilirim ben.
Sen kimsin?
Drop indirecek Sinan abi.
Ha, pardon <laughs> görmedim.
<laughs>
Drop indirecek Sinan abi.
Ne kimsin dedi. Ah, hazırladım. Tepsiye koy.
Şey, ekmeği koymayı unutmayın ha.
Koyduk ya.
Koydum koydum. Kesin abi.
Bak millete ekmeksiz veriyorsunuz.
Hayır, bu sefer ekmek koyduk.
Aç kalacaklar bak.
Aç kalsınlar ya.
Al, e- ekmek kilo yapıyor zaten ya.
Aç kalalım.
Yani.
Tabii canım.
Fahrettin abi bunu sen mi diyorsun ya?
Ekmek yemiyor ki adam.
Ekmek yemiyor.
Ben yemedim.
Yemiyor mu?
Yemiyor mu?
Bugün bugün hiçbir şey yemedim.
Yemek yiyor direkt.
Ekmeksiz yemek yemiyor asıl.
Aile sorunlarımızı mı tartışalım şimdi canlı yayında?
Bugün hiçbir şey yemedin mi?
<laughs>
<laughs>
Aleykümselam Ümit, hoş geldin.
Bu ses nereden geliyor? Ne yapıyorsunuz?
Süt kaynatıyor.
Yanlışlıkla kahve yaptım ya.
Kahve kaynatıyor pişi birisi orada da ondan.
Bizim
Murat
Ha, süt
kahvemiz var mı?
abi çay demliyor.
yok.
Var şurada.
A- açılmadı daha ama.
Daha açılmamıştır.
Saat dokuz oldu. Kapatın şunu.
Aa, müşteri gelsin öyle kapatalım,
Ha, bir kişi daha
İyi,
ayıp olur.
geliyor.
tamam.
O da benim eğilip kalkmamdan geldi bak.
Hello.
Melek. Lütfen.
Tabii ki de.
Lütfen eğilip kalkmam önemli.
Tamam.
Ya yapıyorsun bu sporu ya.
Kalan köfte sayı. Kalan köfte sayımız nedir?
Sayayım bir saniye.
Dükkanı e- Emir tuvaletleri temizlesene.
Dört tane. Şöyle yapamıyoruz mu?
Asla.
Gel bak benimle.
Ha, al.
Sabah kalktığınızda gidecek o.
Ha.
Pişirdiğin için sabaha kalmıyor. Dursun ama.
Nereye gittin?
Buradayım.
Denemiş olursun.
Bak kasanın soluna bak.
Kapattım bu arada.
Ben...
Kasanın soluna bak.
Çık.
Gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Tuvaletleri kontrol edelim.
Şimdi siz bayan tuvaleti... Aa, bayan tuvalete girdi değil mi? Erkeğe girdi.
Hiç olmaz. Hayır, ben bayan tuvaletindeyim şu an.
Ney ney ney? Ne?
Hanımefendi tuvaletine girdin. Tuvaletleri temizle Emir.
Bence de öyledir ya.
Ben de buraları temizleyeyim. Üstüne tıklasan yetiyor bu arada.
Temizleme şeyi yok ki.
Ya sus ya, Emir'i çalıştıracağım.
Boş verin. Çalıştır tamam.
Yok.
Ay çıkamıyorum.
Hadi herkes arabanın yanında toplansın.
Ya bir şey diyeceğim. Çalışma hakları diye bir şey
Gelin
Sinan.
var. Siz biliyorsunuz değil mi?
arkadaşlar.
Sinan.
İşçi hakları diye bir şey var.
Baksana nasıl çalışıyor?
Zararınızı görün şimdi.
Gün sonu twerk'ü.
<laughs>
Haydi.
Bugünü de bitirdik çok şükür.
Süleyman aleykümselam.
İçeride biri varsa çıksın artık.
Patronum Emir çalışmıyor.
Çalışıyor, yalan atma.
Patronum ha iş bitirdi.
Bak şimdi zarara bak seyret.
Patronum on altı müşterinin on ikisi memnun. dört taneye yanık et vermişsiniz.
Oo.